4+4 sistemiyle ilgili bir rehber kitapçık hazırladı. Kitapçıkta yeni yasada merak edilenlere 58 soruda yanıt verildi.
Milli Eğitim Bakanlığı zorunlu eğitimi kademelendirerek 12 yıla çıkaran yasanın uygulanmasına ilişkin merak edilen soruları yanıtlamak amacıyla 4+4+4 kitapçığı hazırladı. Soru cevap şeklinde hazırlanan 4+4+4 rehberinde yasayla ilgili velilerin en çok merak ettiği 58 konunun detayları, sistemin nasıl uygulanacağı anlatılıyor. Kitapçık, Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'in ön sözüyle başlıyor. Kitapçıkta ilk olarak kanun yeterince tartışıldı mı sorusuna tüm sivil toplum örgütlerinin görüşü alındı yanıtı veriliyor. Niçin medya ve sivil toplum örgütleri bu kadar olumsuz yaklaşıyor sorusuna ise ya eksik bilgi ya da ideolojik bakış nedeniyle yanıtı yer alıyor. Bakanlığın kitapçığında yeni eğitim döneminde yürürlüğe girecek düzenlemenin sadece ilkokula yeni başlayacak öğrencilerle 8. sınıfı bitirecek öğrencileri doğrudan ilgilendireceği belirtiliyor. Ara sınıftaki öğrenciler içinse yeni eğitim döneminde değişiklik söz konusu değil. Bu öğrenciler ancak 4. ya da 8. sınıfı bitirdikleri zaman yeni sistemle tanışacaklar. Kitapçığa göre İmam Hatip dışındaki okullarda isteyen kız öğrenciler Kur'an dersine başörtüyle girecek. İlkokul 4. sınıftan itibaren okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin yanı sıra 1. sınıfta öğrencilere ahlak eğitimi, değer eğitimi ve karakter eğitimi gibi yeni dersler verilecek. Bakanlığın 4+4+4 rehberinde yer alan sorular ve verilen yanıtlardan bazıları ise şunlar. 30 Eylül 2012 tarihi itibariyle 66. ayını tamamlayacak çocukların okul kayıt işlemleri e-okul üzerinden merkezi sistemle yapılacak. Yaşça kayıt hakkı elde etmemiş olduğu halde fiziki ve ruhi gelişim yönünden hazır olduğu düşünülen 61-66 ay arasındaki çocuklarda velisinin yazılı isteği üzerine ilkokul eğitimine yönlendirilebilir. İlkokullara yeni kayıt olacak 1. sınıflarla ortaokullarda 5. sınıfa başlayacak öğrencilerinin tamamı e-okul sisteminde yapılacak. İmam Hatip ortaokullarına devam etmek isteyen 5. sınıf öğrencilerinin kayıtları velileri tarafından yapılacak. Yakın zamanda sınav sisteminde önemli değişiklikler olmayacak. Ancak uzun dönemde lise eğitiminde okul çeşitliliği yerine program çeşitliliği esas olacağından bu sınavların eleme, sıralama ve yerleştirme amaçlı olması yerine programlardaki kazanımların ölçülmesi ve değerlendirilmesi amaçlı yapılması öngörülmektedir. Kitapçıkta lise ve üniversiteye giriş sınavlarında yakın zamanda bir değişikliğin olmayacağının da sinyali verildi. Bakanlığın 4+4+4 rehberinde yeni yasayla yabancı okulların ortaokul açamayacağı bilgisi de yer aldı. Yabancı okulların yanı sıra Galatasaray Lisesi ve İstanbul Erkek Lisesi gibi bazı önde gelen okullarında ortaokul bölümü açamayacakları belirtiliyor.
Evet, hem bu konuyu hem de Eğitim Reformu Girişimi Koordinatörü Batuhan Aydagül'le girişimin açıklamasını konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ben öncelikle basın açıklamasındaki sözlerinizle başlamak istiyorum. Çocuklarımız Cuma günü tatile çıkacak ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın önümüzdeki 3 ay boyunca çok çalışması gerekiyor ki özellikle 5,5 yaşında olup da Eylül'de okula başlayacak çocuklar için öğretim programları, öğretmenler ve fiziki ortam hazır edilebilsin diye özetlemişsiniz aslında çerçeveyi.
Evet, <laughs> aynen özetledik.
Benim gözüme çarpan sizin yaptıklarınıza biraz baktım tabii, araştırdım konuğum kimdir diye. Çok dikkatimi çekti. Batuhan Aydagül sayın seyirciler, Temmuz 2007'de UNICEF, Liberya Ofisi ve Açık Toplum Vakfı Eğitim Destek Programı'nın girişimi ve Liberya Eğitim Bakanlığı'nın daveti üzerine Liberya'ya gitti ve Kasım 2008'e kadar Eğitim Bakanlığı'nda Liberya İlköğretimi Yeniden Yapılandırma Programı'nın koordinatörlüğünü üstlendi. Yani Liberya Cumhuriyeti'nde bu işin koordinatörlüğünü üstlenmişsiniz yanlış anlamadıysam.
Doğrudur.
Öncelikle oradan başlamak istiyorum. Hani çok da detayına girmeden ama orada nasıl bir sistem öngörüldü?
Tabii ki.
Kolay bir iş midir bir sistemi yeniden yapılandırmak? Hristiyan bir cumhuriyet yanılmıyorsam Liberya. Dini bir girişim oldu mu acaba?
Yok, dini bir girişim ama şimdi öncelikle şunu belki söylemem gerekir. Orası çatışma sonrası toplum veya ülke olarak tarif ettiğimiz çok uzun süren bir iç savaşın yeni bittiği, ancak iç savaş sırasında hem ülkedeki fiziki altyapının hem de beşeri sermayenin neredeyse hani tamamen yok edildiği bir ortamdı. Bu açıdan başladığınız düzey hani olsa olsa bizim cumhuriyeti kurarken karşılaştığımız veya başladığımız düzeyle karşılaştırabilir. Yani öğretmenlerin 3'te 2'sinin sertifikası bile yoktu. Hani bırakın üniversite, çok başındalardı.
Evet, çok başındalar iş.
Ona rağmen ortak noktaları vardı. O aslında ağırlıklı protestan bir şeye sahipler. Amerika'dan göç eden, Amerika'dan geri dönen aslında kölelerin getirdiği bir şey.
Hı hı.
Ve hani Avrupa'ya da Amerika'da olduğu gibi bazı ülkelerin hani dinin okulda ya da eğitim ortamında olmasına toplum içinde çok itiraz yoktu. Orada hani biliyorsunuz Türkiye'deki o laiklik ve din tartışması çok daha hani kutuplaşabiliyor. Orada herkes din eğitimi almaktan kendi halinde mutluydu.
Dışarıdan yardım almaları çok güzel. Acaba Milli Eğitim Bakanlığımızın böyle bir çalışması olmuş mudur bu 4+4+4'ü uygularken, geliştirirken?
Valla Türkiye Cumhuriyeti'nin hani bürokrasinin kapasitesi, gücü, deneyimi ve hani bilgisi kıyas kabul etmez. O açıdan hani Liberya'nın şöyle bir derdi vardı. Bir program geliştirilmişti uluslararası kalkınma örgütlerinin de yardımıyla.
Parası da gelmişti yine yardım örgütlerinden, fakat uygulama becerileri yoktu. Benim oradaki en büyük görevim bu uygulama sürecine destek olmaktı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'ye döndüğümüz zaman hani Türkiye aslında artık kendi çözümlerini geliştirebilme potansiyeline ve hani kapasitesine sahip. Şunu yapması lazım. Hani dünyada ne oluyor diye şöyle bir taraması. Bunu tararken de eğilimleri bulması önemli. Eğilimleri, çünkü bir ülke hiçbir zaman bir örnek oluşturamaz. Ben bunu başka bir programda da söylemiştim. Nasıl sizin ve bizim ikizimiz yok?
Evet.
Ülkelerin de bir ikizi yoktur. Hani her ülke kendi halinde farklı koşullara sahiptir. Farklı gereksinimleri vardır. Farklı büyüme ya da gelişme eğilimleri vardır. Ha, Türkiye'nin de yapması gereken bunları tarayaraktan oradan eğilimleri ülkedeki ihtiyaçlarla beraber karıştırıp yeni politika ve programlar üretmekti. Ancak biz 4-4-4 kanun teklifi sürecinde özellikle hani yasa teklifini getirenlerin yanlış analiz sonucunda bunu getirdiklerini söylemiştik.
Peki şimdi az önceki haberimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli cevaplar verdiğini aktardık. Kitapçıkta ilk olarak kanun yeterince tartışıldı mı sorusuna tüm sivil toplum örgütlerinin görüşü alındı yanıtı verilmiş. Bu sizce yeterince tartışıldı mı? Yani sizin kurumunuz mesela bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'yla ne gibi bir diyalogda?
Yani bu iyimser bir ifade olmuş. Önce onun altını çizeyim. Milli Eğitim Bakanlığı ve Eğitim Reformu Girişimi, yani 2003'te Eğitim Reformu Girişimi kurulduğundan bu yana ERG'nin eleştirel dost olarak konumlandırdığı bir şekilde çok aslında hani birbirleriyle paslaşırlar, iletişimleri kuvvetlidir. Dolayısıyla hani biz bakanlıkta sürmekte olan, planlanan birçok program veya hani çalışmadan haberdar oluruz ve genelde de sırf ERG'yi değil, diğer sivil toplum kurumlarında arka plan çalışmalarına dahil eder. Orada aslında iyi bir örnek geliştirdi, iyi uygulamalar yapıyorlar. Ancak bu yasama teklifi, yani yasa teklifi geldiğinde AK Parti'ye yakın bir iki tane sivil toplum kuruluşu dışında hiçbir sivil toplum kuruluşuyla bu paylaşılmamıştı.
Hı hı.
Görüş ya da öneriler alınmamıştı. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyla ilgili en azından farklı görüşlere sahip sivil toplum kuruluşlarını hiçbir toplantıya çağırmamıştı. Hani zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde de yoktu. Nereden biliyoruz? Ve programlarına baktığınız zaman oradan gözüküyor. Ne zaman gündeme bizi çağırdılar? Alt komisyona devredildikten sonra çağırdılar. Alt komisyonda evet önerilerimizi sunduk, eleştirilerimizi sunduk. O mealde hatırlarsınız bu ikinci dördün açık ilköğretim, açık ilkokul olması, meslek eğitiminin erken başlaması gibi riskli öneriler çıktı.
Hı hı.
Ancak hani işte şu anda yürürlüğe giren bütün öneriler kaldı. Hani katılımcı bir süreç miydi? Hiçbir şekilde değildi.
Şimdi basın bültenine baktığımızda ilk büyük cümle, Türkiye halen kalite ve eşitliği önceliklendiren katılımcı bir süreçte ve veriler temelinde oluşturulmuş bütüncül bir eğitim stratejisine sahip değil. Raporun aslında özet cümlesi, detaylandırılmış bilgiler. Bunu biraz açmanızı rica etsem.
Hem raporun özet cümlesi hem de Türkiye eğitim sistemi ile ilgili belki yapabileceğimiz en önemli tespit şu an. Bu geçen bir yıl içerisinde de buna iki tane örnek gösterebiliriz. Bir tanesi bu kanun teklifi oldu. Yani kanun teklifi biz o zaman da söyledik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 10 yıldır arka arkaya birbirini tamamlayan şekilde yaptığı çalışmalarla aslında bağdaşmıyordu. O açıdan hani bir bütün bir strateji olmadığını ve o eksik, o stratejinin olmamasının nasıl bir sonucu olabileceğini gördük. Aynı şekilde Fatih projesi kapsamında seçimden önce ansızın tablet dağıtılması fikri yine kamuoyunun gündemine düştü.
Evet.
Bir seçim vaadi olarak o da daha önce planlanmış, tasarlanmış bir şey değildi ve Milli Eğitim Bakanlığı aslında şimdi onu da nasıl hani iyi uygulayacağını çalışıyor. Şunu söylememiz çok önemli. Anayasa süreci devam ediyor. Eğitim stratejisi de, ülkenin eğitim vizyonu da benzer bir şekilde toplum tarafından uzlaşıyla oluşturulmalı. Ve özellikle şimdi bunu iyi görüyoruz ki yasama organının da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de buna taraf ve hatta bu strateji belgesinin uygulanmasına gözcü olması gerekiyor. Çünkü olmadığı takdirde aynı anda birçok reform çalışmasını yapabiliyorsunuz.
Evet.
Arkası arkasına birçok çalışmaya başlıyoruz ama toptan gittiğimiz yer konusunda bir olumlu sonuç elde edemiyoruz. Özellikle iki konu ne? Eşitlik ve kalite artışı.
Şimdi konular, konu başlıkları olarak bu raporda mevcut. Az önce bahsettiğiniz Fatih projesiyle ilgili eğitim reformlarının maliyetinin nasıl karşılanacağı belirsizliğini korumaya devam ediyor başlığı altında bu detaylandırılmış raporda. Az önce verdiğimiz haberden devam edersek, şimdi ilkokul 4. sınıftan itibaren okutulan din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin yanı sıra 1. sınıfta öğrencilerine ahlak eğitimi, değer eğitimi ve karakter eğitimi gibi yeni dersler öngörülmüş. Bundan ne anlamak gerekiyor değer eğitimi, karakter eğitimi adı altında?
Bu konuda henüz biz de daha bugün veya bu belgeyle aslında bilgi sahibi olduk. Daha önceden bunun bir ortamda tartışıldığını ve gündeme getirildiğini biliyorum. Yani açıkçası bakanlığın ne anladığıyla literatürde bunun ne anlama geldiği arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Ve benim şu an bir veri temelinde çok ciddi, yani kesin bir yorum yapamam ama endişem Yani bu din kültürü ahlak bilgisi dersinin içeriğinin hafifletilmiş ve farklı bir yapıda daha erkene alınmak istediği endişem diyeyim, çünkü öyle olmayabilirdi ancak tam da bu gibi noktalarda böyle açıklamaları, böyle kararları biraz katılımcı sürece yayarlarsa, biraz yalnızca hani daha eğitime muhafazakar olarak bakan kurum ve kişilerden yana, pardon ziyade daha pedagojik olarak bakan, daha objektif olarak bakan, çocukların yararını ön plana koyan kişi, kurum ki bunlar akademisyenler olmalı en başta çocuk gelişimiyle ilgili. O zaman bence bakanlık daha açıkçası çocukların yararına programlar geliştirebilir. Ben şu noktada açıkçası biraz tedirginim. Bu başlıklar altında nasıl bir içerik verilmek isteniyor? Özellikle de 5,5 yaşında. Hani geçen bu sene anaokulunda olan bir çocuğun 6 ay sonra ne tür bir karakter eğitimi ya da değerler eğitimi alacağı, kimin değerleri olacağı, bu değerlerin dinle ya da hani ahlakla nasıl birleştirileceği çok önemli soru işaretleri.
30 Eylül 2012 tarihi itibariyle 66. ayını tamamlayacak çocukların okul kayıt işlemleri e-okul üzerinden merkezi sistemle yapılacak, yine aynı açıklamada yer bulmuş. 61-66 ay arasındaki çocuklar da velisinin yazılı isteği üzerine ilkokul eğitimine yönlendirilebilir. ERG'nin bu konuda bir görüşü var mı? Tabii geçen seneyi değerlendirdiniz ama bu konuyu da...
Var. Hatta biz bunu hani burada bakanlığa açıkçası biraz kredi de veriyoruz. Çünkü biz bakanlığa hani kanun geçtikten sonra öneri olarak şeyi getirdik. 66 e-okul ile kaydetmeye 66'da dursun dedik. Çünkü 66-60 arasında öğretmenlerin, pardon velilerin talebi olabilir ancak orada okul yöneticilerinde inisiyatif. Onlar çocuğun özellikle eğitime başlamaya hazır olmadığını görürlerse yani çocuğa başlatmayabilirler. Biz orada önemli bir noktaya değinmiştik. Bence onu hala uygulayabilirse Milli Eğitim Bakanlığı çok yararlı olur. O da 66-69 ay doğumlu çocukların bu yıla mahsus olmak üzere esneklik sağlanması iki açıdan: bir, o yaş grubundaki çocukların %75'i ana sınıfına gitmedi.
Evet.
Ana sınıfına gitmeden ilkokul 1'e başlamak her ne kadar öğretim programları değişse de bir dezavantaj oluşturacaktır, bu kesin. İkincisi, bu bazı veliler için psikolojik olarak çok açıkçası ani oldu. Yani bu duygusal tepkiyi anlamak gerekiyor. Hani çocuklarını ana sınıfına hazırlayan veliler bir anda ilkokulla karşı karşıya kaldılar.
Okulda kalacak akılları tabii haliyle.
Orada bence bakanlık empati göstererekten bu yıl özellikle 66-69 esneklik tanıyabilir. Gelecek seneden başlayarak hani hem velilerin hazırlanma süreci çok uzun, hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlanma süreci çok uzun olacağı için yine uygulamayı yani yürürlüğe koyabilir.
Yine çok tartışılan bir konu mesleki yönlendirmenin erkene çekilmesi. Bu konudaki görüş Nedir ERG?
Bu aslında öyle olmadı. O iyi haber.
Hı hı.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı şu anda bence meslek eğitimiyle ilgili doğru bir bakış açısına sahip. 9. sınıftan sonra yönlendirme hani esasen yapılıyor. Onu da hatta bir sene daha sonra itmek gibi bir olasılık var. Burada bilgilendirme demek daha doğru olur. Hani ortaokulda şimdi artık hani öğrencilerin bilgilendirilmesine yönelik, yani ciddi bir aktif, hani siz bu alana gidinden ziyade hani bunlar seçenekleriniz demek veya seçenekler hakkında bilgilendiren dersler, farklı etkinlikler olacaktır. Tabii mesleki eğitime ya da başka bir şekilde ilgi ve yeteneklerine göre yönlendirmek için okullarınızda bu konuda uzman psikolojik danışmanlık, PDR uzmanlarının, psikolojik danışmanlık ve rehberlik uzmanlarının olması lazım.
Altyapının hazır olması lazım tabii.
Şu an ilkokullarda yaklaşık 1000 öğrenciye bir rehber öğretmen düşüyor. Yani siz istediğiniz yasal düzenlemeyi yapın, istediğiniz hedefleri koyun. Bu ciddi bir engel oluşturuyor. Zaten bu da bizim raporda bahsettiğimiz bir başka bulgunun bir örneği nedir? O uygulama zafiyeti. Hani bakanlığın hayalleri, bakanlığın hedefleriyle alandaki durum arasında çoğu zaman ciddi bir fark var. Bu farkın tamamlanması için de demin bahsettiğim bütüncül eğitim stratejisine ihtiyaç var.
Yani işin mali kısmı da ayrı bir cephesi, ona da dikkati çekmişsiniz.
Çok ciddi, yani biz ve TEPAV bu konuda yani asgari 4-4-4'ün asgari maliyeti 20 milyar lira. Kaliteyi bu düzeyde tutarsak. Kalitenin zaten bu düzeyde düşük olduğunu herkes bakanlık dahil biliyor. O zaman 36-40'a kadar çıkıyor. 40 milyar dediğiniz bugün Türkiye'nin eğitim bütçesi. Yani Türkiye'nin eğitim bütçesi kadar kaynağı yanına koymak gerekiyor. Fatih zaten başka kaynaklardan finanse ediliyor, hani Ulaştırma Bakanlığı'nın falan orada desteğiyle, ama orta vadeli programa bakıyoruz. Böyle bir paranın harcandığına dair hiçbir işaret yok. Hani işte bu kamu politikası ve kamu maliyesi arasındaki uyuşmazlık da biz eğitimi izleyenler için açıkçası endişe verici.
Hı hı.
Çünkü ne olur bu kaynak olmazsa bu kanun, yeni kanun ve diğer çalışmalar yapılırken belki nicelik artışı sağlanabilir. Ama nitelik artışı daha da düşer. Nitelik artışı daha da düştüğü zaman bu Türkiye'nin sosyal ve ekonomik gelişimine çok olumsuz şekilde etki eder.
Din eğitimi dersinin seçmeli ya da zorunlu seçmeli olarak okutulmasının sakıncası var mıdır? Bu konuda da bir tespit var.
Biz o konuda da gerek yasa teklifi sürecinde gerek yasa çıktıktan sonra üzerine basaraktan bu seçmeli ders olarak değil, isteğe bağlı ders olarak verilmeli dedik. Bunu 2005 senesinde yaptığımız ve altında, yani bu önerinin altında Türkiye'de farklı görüşlere sahip, farklı inançlara sahip Aleviler olsun, Diyanet İşleri olsun, laik hani kesim daha bu konuya mesafeli duran kesim olsun, herkesin ortak anlaştığı, ortaklaşa söylediği bir şeydi. İsteğe bağlı din eğitimi okullarda olabilir. Ne farkı var? Çok basit. Bir, seçmeli ders portföyünde gelmeyecek. Dolayısıyla öğrenci bir müzik dersine din dersini seçmeyecek. İki, akran baskısını oldukça azaltır ya da kamu, yani toplumdaki oluşabilecek o
Tabii bir müzik dersini niye seçtin, niye seçmedin demez kimse ama.
aynen tırnak içinde mahalle baskısı ihtimalini ortadan kaldırır. Ne kadar çok da demokratik bir şeydir. Yani bir öğrenci bile gitse, dese ki ben ailesi de gitse, ben hani çocuğumun şu inançlarda din eğitimi almasını istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı bunu gerek okul bazında gerek ilçelerde örgütlenerekten hafta sonları müfredat dışında ve ders notu olmadan, sınıf geçmek ya da kalmak gibi bir bariyer olmadan verebilirdi. Bu çok daha insan hakları çerçevesine uyan bir uygulama olurdu. Çok daha çocuğun yararını gözeten bir uygulama olurdu. Ancak dediğim gibi yani Milli Eğitim Bakanlığı şu noktalarda bazı görüş ve sahiplerini bizden daha çok dinlemeyi tercih ediyor. Onun için bu önerimiz de ne yazık ki duyulmadı.
Sayın Batuhan Aydagül, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Konuyu sizden bir kez daha irdelemiş olduk, dinlemiş olduk. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim bu kapsamlı analize fırsat tanıdığınız için.
Evet sayın seyirciler, böylece bültenimizin sonuna geldik. 4+4+4'ü konuştuk. ERG.